Günaydın.
Günaydın.
Evet, bugün 7 Ağustos Pazartesi. Evet, dün akşam geldik, yerleştik. Güzel, evimiz harika zaten, böyle 3 odalı falan. Khandiga Sovyetler döneminde önemli bir yerdi. Bayağı burada metal sanayi, fabrikalar, denizcilik nehirden dolayı olan bir yerdi. Şimdi tabii biraz terk edilmiş gibi görünse de yine de kalabalık. Bu da hikayesini sonra Özhan anlatacak. Artık sayıları 3000 kadar kalmış neredeyse. Asimile olmuş ve hep Çukça değil mi?
Çukçalar. Evet abi.
Çukça Türkleri Türkçe konuşuyor.
Çok fena asimilasyona uğramışlar ama çok fena.
Evet, çok ezilmişler herkes tarafından.
Herkes tarafından.
Diğer halklar tarafından değil.
Kurda bak kurda.
Evet, şimdi yavaş yavaş feribota doğru gidiyoruz.
Burada yol bitiyor. Karayolu bitiyor yani. Karşıya geçmenizin tek alternatifi Aldan feribotuna binmek burada.
Ve şu anda artık arkamızda kalan kısım Kolyma Highway'in R504'ün Kemikler Yolu diye bilinen kısmıydı. Kemikler yolunu bitirdik. Road of Bones'u. 410 kilometrelik yolumuz var. Sıcaklık 20 derece. Daha 150 demiştin galiba. Evet, işte bahsettiğimiz gibi derin mıcırlı yol dediğimiz bu. Ve işte bu. Şu anda Özhan kayboldu.
В багаж ты не сдашь духи
Khandiga'dan sabah 8'i çeyrek geçe gibi çıktık. Yaklaşık 1 saat 45 dakikada da Aldan Nehri'nin Khandiga tarafına geldik. Az sonra şuradan feribota alacaklar. 11'de kalkıyormuş.
Bu nehre kadar yol zaten 1600'lerden itibaren varmış. Yakutsk'tan buraya. Burası son noktaymış. Buraya kadar herhalde avlanmaya çıkıyorlarmış. Genelde bu bölge avcılık, kürk ticaret için kullanılmış. Bu nehirden de taşımacılık yapılıyormuş.
и лак, тангаж за кормой твой чимбулак.
Ляжет лайнер на крыло и мигнет красное табло. Из Алматы ты ко мне летела, так меня хотела вновь увидеть ты. Синие холмы вспыхнут ярким светом, и на месте этом вырастут цветы. Москва, как всегда, твой рейс ждала. Закат, степь уже почти спала. Но раздался вой турбин, и остался в небе черный дым. Из Алматы ты ко мне летела, так меня хотела вновь увидеть ты. Синие холмы вспыхнут ярким светом, и на месте этом вырастут цветы. Из Алматы ты ко мне летела, так меня хотела вновь увидеть ты. Вырастут цветы, гибкие, как тело, ты ко мне летела из Алматы.
Şu anda 4000 kilometre sonra asfalta tekrar döndük. Evet, şu anda Çurapça'ya geldik. 150 kilometre mesafede.
Yakut'a, evet.
Yakut'ta ulaşamayacağımızı anlayınca ya da karanlıkta sürmek istemedik. Otel vardı burada iki tane. Baktık yer yok. Vermediler bize yer. O sırada yanımızdan polis geçiyordu. Polise rica ettik. Biraz zor anlaştık ama bize bir yer verin. Uyku sleeping bag'imiz var. Bizi gösterin bir kulübe falan dedik. Şimdi polisin peşine takıldık. Vallahi bizi nereye götürüyorlar bilmiyoruz artık.
Evet, polis bizi böyle bir garaj gibi yere getirdi.
Süper. Ama işte burada bir kulübe var bir tane. Tamam, bir yere park etmeye çalışacağız.
Evet, bu akşam da polis arkadaşların evine misafir olduk.
Çurapça.
Çurapça'dayız şu anda. Her şey çok güzel. Macera tam gaz devam ediyor. Görüşmek üzere.
Eyes, eyes, just look in my eyes, just look in my eyes, and you will see Russian paradise. Eyes, it's your eyes, and paradise. Just look in my eyes, and you will see Russian paradise.
Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Come on guys, just look in my eyes and you will see Russian paradise. Yeah. Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Hello, my name is Vasya, I'm from Rostov-on-Don, and right now making rap on the microphone. I show you real hood, very, very bad hood. All shoes, no hole, and bad food. But this is my roots, my truths. Adidas boots and kept Chicago Bulls. Cops wanna catch me every day and every night, but I am not afraid. I ain't smoke parliament light. Yesterday I installed Skype on my
Günaydınlar. Dün bayağı bir dinlenmişiz. Gece erken de yattık. 12 yoktu bile. Uyuduk. Sağ olsunlar bizi misafir ettiler. Böyle bir evdeydik dün. Sabah uyandığımda ilginç bir şey gördüm. Bu kendi polis arabalar ama şu arkada, şurada zırhlı personel taşıyıcı var. Burada herhalde, bilemiyorum ama hala paletler falan her şey üzerinde. İlginç geldi. Az sonra hazırlanıp Yakutsk'a doğru devam edeceğiz. Evet, günaydınlar. Polis arkadaşların evinden zırhlı personel taşıyıcının yanından geçerek çıkıyoruz.
Davay, spasiba. Bugün 8 Ağustos 2023, sanırım Salı. Sabah saat 9.41 yerel saatle. İrtifa 167 metre, sıcaklıkta bir 20 derece civarı. Bizlerden çıktıktan sonra acıktık tabii. Hemen bir şu markete geldik. Çikolata, poğaça, muz, peynir, bir de salatalık bugünkü menü. Bir de meyve suyu.
Адам и Ева проснулись с утра, их друг Гелиос гордился работой. Всю неделю будет жара, дельфийский оракул следил за погодой.
Evet, Nizhny Bezyak'a geldik. Resmi olarak R504 Kolyma Highway'i az önce bitirdik. Bu da onun totemi. Sağ salim başardık. Her şey çok güzeldi. Çok güzel anılar biriktirdik değil mi abi?
Evet. Şimdi biraz bakım zamanı.
Evet.
Motorlara ve karşımızda efsanevi Lena Nehri. Ve karşımızda yine Yakutsk. Karşı kıyıda. Şimdi feribota doğru gidiyoruz. Ve Yakutsk'a geçeceğiz. Çok güzel bir nehir gerçekten. Evet. Yakutsk aslında çok büyük görünmüyor ya.
Evet, şimdi Yakutsk'a geçeceğiz. Yakutsk feribotunu bekliyoruz Levent abiyle. Şöyle şuradan daha sonra feribota bineceğiz, şuralardan bir yerden. Şimdi Nizhny Bezyak'tan ayrıldık. Karşımdaki oranın limanı ve şuralara Yakutsk tarafına geçeceğiz şimdi.
Biraz önce Yakutsk feribotuna bindik. Sırada arkamızdaydı. Biz de hemen gezgin olduğunu anladık. Pavel Irkutsk'lu Magadan'a gitmiş. Yolda da bizim yolda karşılaştığımız Pavlin'le birlikte hatta Oymyakon'a falan da gitmişler. Aynı rotayı hemen hemen yaptık.
Böyle çok tatlı bir çiftle az önce tanıştık. Kız çok utangaç geldi. Sizinle konuşabilir miyim dedi. İngilizce, fena bir İngilizcesi yok. Levent abi sticker verdi. Az önce çantaya koydum. Yolda hep bal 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 diyorduk.
Evet.
Onlar da bize şans işte, her şey önümüze geliyor. Yarım litre bal verdiler. Attık taze bal.
Yeni taze bal.
Attık çantayı hemen. Magadan'da yaşıyorlarmış ve tıp hekimilermiş. Doktorlar yani.
Небесный крылатый колибри любила на заре напиться росою. Зебры, кентавры, волки и тигры, мифы бурлят горной рекою. Я верю в Иисуса Христа, я верю в Гаутаму Будду, я верю в пророка Мухаммада, я верю в
Yaklaşık 1-1,5 saat önce Yakutsk'taki Bike Post'a geldik. Şurası girişi. Yerleştik. Burada da motorlar. Yarın bakım yapacağız. Öbür gün devam etmeyi düşünüyoruz. Akşam ufak bir parti var yine. Başka motorcular da geliyor.
Karşılama gibi. O partiyi de yapıp motorlara da bakıp buradan artık yavaş yavaş Türkiye'ye dönmeye devam edeceğiz.
Eyes, eyes, just look in my eyes, just look in my eyes, and you will see Russian paradise. Eyes, it's your eyes, and paradise. Just look in my eyes, and you will see Russian paradise.
Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Just look in my eyes and you will see Russian paradise. Come on guys, just look in my eyes and you will see Russian paradise. Just look in my eyes and you will see Russian paradise.
Ben geçeceğim.
Evet, günaydın.
Geçiyorum.
Şu anda Yakutsk sokaklarındayız. Önde Yura. Buradaki Night Wolf, Gece Kurtları Motosiklet Kulübü'nün üyelerinden. Şimdi burada motosikletimizi artık Kolyma Highway'i bitirdiğimiz için yağını değiştirmek istiyoruz. Yağ almaya gideceğiz. Yakutsk'ta Sibirya bitiyor. Ural Dağları'nda başlayan Sibirya bitiyor. Artık Far East Russia, Uzak Doğu Russia, Uzak Doğu Rusya pardon, başlıyor.
Far East, Uzak Doğu.
Dün akşam güzel bir parti vardı. Biraz sohbet ettik. İnançlarını sordu Özhan. Tek tanrıya inanırız. O da gök tanrı, değil mi?
Evet.
Dedi.
Yakutsk Bike Post'tan merhaba tekrar. Böyle çok büyük bir antrepo gibi yerleri var, sağ olsunlar bize bunu tavsiye ettiler. Ne yapacağız bugün? Bugün yağı değiştiriyoruz. Arka fren balatalarını değiştireceğiz. Burada yenileri.
Önü kontrol edeceğiz. Yağ filtresini söktük, değiştiriyoruz. 2000, 2500 yok olur mu ya? 4000, 4500 kilometre yaptı ama yağ 2000 yaptı çünkü Magadan'da koymuştuk. Onun dışında hava filtresini değiştireceğiz. Büyük bir yer olduğu için ikimiz de aynı anda servis yapabiliyoruz. Bu işte rulmanları kontrol edeceğiz. Klasik şeyler. Şimdilik böyle.
Lifte kaldırdık önü. Şöyle geldiğinde bakın orada bir takılma var.
Eyes, eyes, just look in my eyes, just look in my eyes, and you will see Russian paradise. Eyes, it's your eyes and paradise. Just look in my eyes, and you will see Russian paradise.
Just look in my eyes.